yüz elli dolarlık bir C S G O bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase nokta com'da kleanin kodunu kullanarak yüzde on bonus bakiye artı sıfır nokta yedi dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Bizim Katman Adası tanıtımlarını göstereyim.
Güvendiğim dağlara kar yağdıranlar. Hazırlanın, kaymaya geliyorum. Gugucan coming for the fucking.
Привет, ben Katerina. Rus kızı olabiliyorum ama ben
Allah belamı versin var ya, imkan olsa yemin ediyorum var ya neler yapacağım ya.
Ece'nin kızı olmaya geldim. Aradığınız orospu.
Zehirden şifa, zındıktan vefa beklersen alemden şeklini, nüfustan ismini düşürürler. Ardına da selanı ben okurum mümin kardeşim.
Herkes artist olmuş, bana da yönetmenlik düşer. Ben de nasıl ya?
Ben kendi içimde kopardım kıyameti. Bundan sonra ateş olana yaşatırım cehennemi.
Selam, ben internet meyvesi. Onlar kendilerini çok hızlı zannediyorlar ama ikiz aynamla çok güzel gözüküyorlar moruk. He, görüşmek üzere.
Dansözlerin bir özelliği kalmadı artık.
Ola bir bak amına koyayım.
Ada zaten kıçı başı ayrı oynayanlarla dolu. Ben M N T, Batuhan M N T.
Aklıma hala bak, bunları izleyince aklıma hala şey geliyor. Bizim ilk hafta ee, ada değiştirme oyunumuz vardı. Nesrin'in annesi izliyormuş yayını, tamam mı? <laughs> Nesrin ağlamaya başladı. Annesi mesaj atıyormuş. Annesini chatinden banladı falan. Sakın gitme, seni seçerlerse git. Ada...
Bütün aile takip ediyordu abi.
Bütün aile takip edip annesi Nesrin'e annesi Nesrin'e diyor ki <laughs> Ulan İso'yu o dönem iyi, iyi vurdurabilirdim ha, biliyor musun?
ya.
Verecektim bir numara amına. At S M S'i diyecektim. Annesi falan bu takıma gitmesin diye Nesrin Nesrin'i arıyor, mesajlar atıyor. Kız burada ağlıyor. Bize oylama yapıyoruz lan. <laughs> Ya dedim ki bu oyun ya. Bu kadar dedim ya, olmasın. Oyun mu dedim ya. Gerçek Survivor gibi.
Bir tane ya. Teknede.
Abi
Nesrin yalvarıyordu gitmeyeyim diye. Onu bulsana Polen.
Attım da gelmedi galiba.
Abi gerçek Survivor gibi.
Yaptım. Fikrini alabilir miyim?
Abi çok teşekkür ederim. Ee, şu an birazcık e, donate şeyi, donate'ler hep böyle şey üzerine geldi ama o yüzden diğer arkadaşınkini açmadım, seninkini de açmayayım. Ayıp olmasın hani. Abi Nesrin Öztürk ailesinin Survivor, o ailenin O ailenin her şeyi Survivor.
Heh, abi, dur.
Çağrı ben bu takımı çok seviyorum diyordu. <laughs>
Evet evet o onu dedim, attım.
Baksana amına.
Baksana o bu sayfa o zaman açıldı.
Ben bu takımı çok seviyorum. Abi ya ben avlu demeyi daha çok seviyorum. Çakalların ses tonunu bilmiyorum ki.
Oylamaya gidiyorsun. Oylamaya gidiyoruz, bana işliyor. Oğlum Nesrin çok üzülmüş. Annesi bile yazmış. Hayır yazamazdım Nesrin'i, anladın mı? Ben Nesrin'i, ben Nesrin'i oyatsaydım o dönem büyük ihtimalle annesi falan bana hala nefret kusuyor olabilirdi.
<laughs> Evet bu arada.
<laughs> Ben o gün Nesrin'i yazsaydım, o gün Nesrin'i yazanları Nesrin'in ailesi asla affetmedi amına koyayım. Öyle söyleyeyim.
Karaman yasak.
Ya yazamazdım ya. Yazamazdım.
Kurtlar takımı.
Geliyor. Gülmek için şakaya gerek yok. Gülüşümle adaya hükmetmeye geliyorum. Sadece gülüşümü yakala. Öfkem bu adaya ağır gelir.
Adadaki yılanları ezmeye geliyorum.
Ay Samet çok özlenmiş be.
Sürünenleri değil yürüyenleri ezeceğim.
Doğa, pozitiflik.
Baby Mert.
Ve güzel insanlar. Daha ne isteyebilirim ki? İyilik kazansın.
İşte bu kapı, işte bu da sapı. Şimdi geliyor Tinita kapı. Geldim geldim.
Benim inime giren benden önce ölür. Adanın Koptum ya.
Maya geliyorum. Kurt geliyor, kurt geliyor. Au!
Sizin hasta olduklarınızı biz çoktan taburcu ettik. Bekle beni Katman Adası.
Zannedersin tatile gelmişler. Neyse ki benim ateşim tüm adaya yeter. Alev topu Sinoş geliyor.
Bak herkesin bu kadar ciddiye aldığı bir content yok ya.
Birkaç video attım abi.
Ya.
Allah.
Mete abi çok ciddiydi.
Çok heyecanlandım. Gidemiyorum. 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 Ya gidemiyorum. Çok gerildim.
Ya geçemiyorum.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Ya gelir misin lütfen?
Ya ablacığım hadi güneş kaçıyor ya.
Bu sayfa neymiş böyle ya Nesin?
Bilmiyorum. Güzel bir şort var.
Oha. <laughs> Seni seviyorum diyor.
Kime demiş ya?
Sana demiş.
Benim fotoğrafım. Cebinde benim fotoğrafımı taşıyormuş.
Benim bunu parlağa göstermem lazım.
<laughs> Göster göster.
Evet, parlağa göstereceğim bunu.
Evet, ben taşıyorum ben.
Demek kardeşim cebinde benim fotoğrafımı taşıyormuş.
Parlak.
Yok.
Bak evet, bak evet, bak Batuhan, Samet uyuyordu bak üstten ne çıktı?
Ne çıktı?
Bak gerizekalı öldü. Öldü amına. Beni cebinde taşıyormuş bir de bana küfür ediyor. Hani oğlum biz niye göremiyoruz? Oğlum utandırmayın utandırmayın.
Harbi ya, sen niye bakmamışsın, herkes bakmış.
Gidin koyun tekrar üstüne. Ben öncesinde bakmışımdır. Ben ha cebine ben koymuştum. <laughs> Bu Survivor ne zaman başlıyor? Başladı mı?
Ocak.
Okey.
Araba sahnesi.